Demir vücutta hayati öneme sahip bir mineraldir. Birçok biyolojik fonksiyonda yer almaktadır. Eksikliğini kan bulgularında görmekteyiz. Beslenmemizde demir içeren besinlere ağırlık vermemiz gerekmektedir. Bunların en başında kırmızı et ve karaciğer gelmektedir. Yeşil yapraklı sebzeler, yumurta, balık, yine tahıllar, pekmez, özellikle kuru erik ya da kuru üzüm ve çekirdekli siyah kuru üzümden faydalanabilirsiniz. Vücuda demir ihtiyacını sağlayacak besinleri destek olarak alırken emilimi de desteklemek gerekmektedir. Önemli olan şeylerden birisi C vitamini ve demir arasındaki olumlu ilişkidir. Tavsiyelerimizin en başında özellikle kırmızı eti, yani demir oranı yüksek besin tüketirken üzerine limon sıkarak ve bekletmeden tüketmenizi, C vitamininin özellikle havayla temas ederken uçucu özelliğinin çok fazla oluşmadan vücudun tamamen kullanmasını sağlamanız gerekmektedir. Ardından demir içeriği yüksek besinler tüketilirken kalsiyum gibi emilimini engelleyecek süt grubu besinlerin aynı anda tüketilmemesi gerekmekte. Ayrıca tanen içeren çay gibi içeceklerin demir içeren besinlerle aynı anda tüketilmemesi bizler için uygun olacaktır.